Evet dostlar, bir önceki <laughs> videoda ses açmayı unutmuşum. Tekrardan atalım videomuzu o zaman. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz aylardır YouTube'da yayın yapıyorum. Bir Telegram grubumuz var. Ve çok şükür bu grupta Osmen hissesini ortalama 205 maliyetle yakaladık. Allah'a çok şükür. Öncelikle yakalayan arkadaşlardan hepsine hayırlı olsun, hayırlı vesile olsun. Bizi takip ettikleri, bizi güvendikleri için de teşekkür ediyorum. Şimdi gerek özelden, gerek YouTube'dan, gerekse çevremden Osmen alan arkadaşlar tatlı bir heyecan yaşıyorlar ve devamlı beni arayıp soruyorlar. Ne olacak hocam, ne olacak hocam? Şimdi arkadaşlar Osmen 1809 bedelsiz kararı aldı. Yani 1900 bedelsiz, 1800 bedelsiz aldı. Şimdi bedelsiz sermaye arttırımının süreçleri var. Şimdi SPK'ya başvuracak. Oradan onay gelecek. İlerleyen günlerde detayları, teknikleri Telegram'da paylaşacağız. İlk başta şunu size anlatayım arkadaşlar. Bu tarz durumlarda tecrübelerimiz bize ne diyor? Önce hafta bir başlasın. Piyasada yatırımcı nasıl karşılayacak? Bedelsiz miktarını, şirkete güvenini, bunun testidir ilk hafta. Ve eğer bu hafta sonu yani gelmişse, pazartesi başlatacaksa o hafta soluksuz tavan gitmesi gerekir. Şu anda dün çok güzel bir olay oldu, tavan oldu. Bugün de tavanda. Ve özellikle dün teorik eşleşmede 5 milyon not alıcı yazdı. Daha sonra bugün de 2,5 milyon not alıcı yazdı. Sonra baktı ki satışlar olmuyor. Dün 47 bin, bugün 28 binde en son satışlar, hatta bakalım şu anda 30 bin olmuş. Satışlar da zayıfsa adam beklemiyor, siliyor. O yüzden bir, piyasa iyi karşıladı. Bunu dün ve bugün gördük. Bu güzel. Şimdi bugün cuma gününe kadar, yarın tatil, tavan serisini bozmaması gerekiyor. Osman'ın şöyle bir güzelliği var dostlar. Forumları açıp bakarsanız hiçbir yerde, hiçbir forumda küçük yatırımcı kalmamış. Maalesef 300'lerin üzerinden bir serbest düşüşle hepsini çırpmış. Operasyonu geçirmiş, küçük yatırımcıyı çırpmış, tahtayı toplu hale getirmiş, sonra da bedelsiz açıklamış. Bu ne demek? İstediği yere, istediği şeye götürebilir. 2. Osmen bir sadece aracı kurum değil arkadaşlar. Osmen fon ihraç ediyor. Aynı banka gibi. Banka gibi de düşünebilirsiniz. İyi iş yapıyor. 3. Piyasada lot sayısı sınırlı, sermayesi az, karlılığı yüksek bir şirket. Zaten bedelsiz sermaye arttırımlarında bedelsiz avcıların en çok sevdiği şirket tipi de bu tiptir. Piyasada az lot olacak.
4. Zaten tarihi zirvesinin çok çok aşağısında. Yani bu hisse daha tarihi zirvesini görmemiş. Endeks 10.000'i geçmiş. Osmen daha 350'lerden aşağı düşmüş. 180'lere daha oralara görmemiş. Yani bu daha bedelsizin fiyatlaması bile değil. Kendi fiyatlaması. Şirketin eder değerinin oraya gitmesi. Belki daha farklı projeler olacak. Yarın patron çıkıp diyecek ki ben banka kuruyorum. Atıyorum beyin fırtınası. Tamamen uydurma. Yani bilemezsiniz. O yüzden bu arkadaşlarımız, tatlı heyecan yaşayan dostlarımız bir sakin olsunlar önce. Tamam mı? Arkalarına yaslansınlar. Bu haftayı izlesinler. Ben zaten hafta sonu Telegram'dan yine ayrıntılı yorumlarımı yapacağım. Dostlarıma anlatacağım nasıl bir süreç izlenmesi gerektiğini. Çünkü teknik konular vardır arkadaşlar bedelsiz sürecinde. Zamanı geldikçe tek tek anlatacağım. Şu an onlara bu haftalık önerim arkanıza yaslanın, izleyin. İlerisi için onu konuşuruz. Hele bir zamanı gelsin. Şu anda eliniz rahat dursun. Çünkü bazı yerlerde görüyorum bazı kişiler yok satacağım, satalım, yok şey yapalım, yok şunu yapalım. Hayır arkadaşlar, bu hafta kapalı gişe. Bu haftayı bir izleyeceğiz. Ondan sonraki günlerde hafta sonunda değerlendirmemizi yapıp açıklamalarımızı yapacağız. Tabii bu bir de göz aşinalığı diye bir şey var. Şimdi şu hissenin fiyatı arkadaşlar 800 lira, 1000 lira olsaydı bugün herkes 10.000 olacak diye ayağa kalkmıştı. Hissenin fiyatı 200 lira diye ve dibe inmiş diye, kimsede de yok diye şu anda millet böyle bakıyor. Garip bir bakış açısı. Şu anda kimse yok, küçük yatırımcı yok ve hisse dibinde aşağıdadır. Bundan aşağı nereye gidecek? Şu öz sermaye ile şu karlılıkla. O yüzden tüm dostlarıma şunu anlatıyorum. Sakin sakin izleyeceksiniz. Arkanıza yaslanın. Bu hafta böyle inşallah kapalı gişe gidecek. İvme kazanacak. Dün 48 bin lot satılmıştı. Şu ana kadar daha burada satılan 30 bin lot. Yani satışlar 30-40 maksimum atıyorum 50 binin altında olduğu sürece ki 50 bin de geçse sorun değil bu tarz az firma için, sermayesi olan firma için. İvme kazanacak. İlerleyen günlerde satışlar da azalabilir. Daha da azalacak ivme. Bekleyen sayısı artacak. Bir de şunu bakın, derinlik bakmıyorlar. Forumlarda yazıyorlar. Sabah diyor adam 1 milyon 400 bin vardı. Şu anda diyor 750 bine düştü bekleyen. 700 bin satıldı, erittiler. Arkadaşlar derinlik bakmıyor adam zahmet edip de. Hayır. Adam satışı siliyor. Parayı bağlıyor. Ulan diyor gelmez bu. Dün 5 milyon gösterdi. Bugün 2,5 milyon gösterdi. Gerçekleşen işlem adedi 30.265 şu ana kadar. Yani satış yok. Hissede satış yok. O beklememek için satışı siliyor. Bizim uyanıkta efendim 400 bin not satıldı tavandan. Yalan. Elinde yok.
Kaçırmış, düşmüş, zarar etmiş, sabredememiş. Şimdi de kalkıp hisseyi kötülüyor. O yüzden elinde olan arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Grubumuzda var. Telegram grubumuzda önerdik. Aldılar. Bayağı bir arkadaşımız aldı. Daha güzel günlere inşallah olacak. Daha farklı hisselerimiz de var. Onlar da gelecek sırayla. Tekrardan diyorum, bu haftayı rahat rahat oturun, kahvenizi yudumlayarak izleyin. Osmen için yaptım bunu. Hadi Osmen için gelmişken endeks için de konuşalım. Bankacılık sektörü önde. Dün ve ondan önceki videoda ralliye çıkacağımızı söylemiştim. 10.000'in geçileceğini aylar önce söylemiştim. Geçildi. 10.000'in de üzerine çıktık. Rallimiz devam ediyor. Ulaştırma ve bankaların öncülüğünde bir hareket olacak. Bu hafta enflasyon verileri açıklanacak. Yarın Powell konuşacak. Bizim için ne önemli Powell? Powell'ın ne konuşacağından ziyade Amerika faiz indirimine gitme kararı alır mı bu sene? Almaz mı? Onun ipuçlarını piyasa bekliyor. Çünkü tüm dünyada eğer Amerika biz gideriz derse arkasından biz de gideriz açıklamaları gelecek. Borsalara para akacak. Onu bekliyoruz. Onun dışında not arttırımları gelecek bu ay. Durağını da pozitife çevirecekler hepsi. Aynı fiş gibi. Yani güzel bir önümüzde Mayıs ayı var. Rallimiz devam ediyor. Kaldığım yerdeyim. Ve borsanın özellikle tepeden başlayın tabana kadar yayılan bir yükseliş hareketi bekliyorum. Önce majör hisseler, sonra alttaki ucuz kalmış teknik iyi, sermaye yapısı güzel ama unutulmuş hisseler. Bunlara da agresif yükselişler olabilir. Sermayesi düşük kalmış şirketlerde, karlılığı yüksek şirketlerde bir hareket bekliyorum. Kendinize çok dikkat edin. Kısa bir video oldu. Seans arası Osmancılar içiniz rahat olsun. Onun için yaptım. Sağ olun.